Tekrar teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Pendik Lisesi Eğitim Vakfı Başkanı'yla konuştuk. Kesinleştirdik. Bir aksilik olmazsa biz oluruz, olmayız, önemli değil. Gelen arkadaşlarımız da bu geleneği sürdürürler. Eğer herhangi bir muhalefet, aksilik veya o gün çok önemli bir olay olmaz ise Binali Bey, Haziran ayının ilk pazarı, bundan sonra pilav günü yapacağız. Aralık ayının da son haftası boza günü yapacağız. Şimdiden ajandalarınıza bunları yazacaksınız. Yani bir dahaki pilav gününde bu kadar kişi gelirse yapmayız, öyle değil mi başkanım? Evet, biz sizleri seviyoruz. Pendik Lisesi olma ayrıcalığını sizler yaşadınız. Bizler de şu an mevcut öğrencilerimize bunu ısrarla beyinlerine, zihinlerine, dimağlarına işlemeye çalışıyoruz. Gerçekten Pendik Lisesi olmak ayrıcalıktır. Ayrıcalık taşıyor. Pendik'in en güzel okulunda, en iyi öğretmenlerle, en iyi fiziki şartlara sahip bir ortamda eğitim öğretim görmek her öğrenciye nasip değil. Okul hakkında kısaca bilgi vermek gerekirse, şu an okulumuzda bin üç yüz yirmi beş öğrenci var. seksen üç öğretmen, dört idareci arkadaşımla beraber eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürmeye çalışıyoruz. Bizden önce görev yapan çok değerli müdürlerim var. Onların bıraktığı mirası biz kendilerinden devralmasak bile arada birkaç tane daha müdür arkadaş geldi. Onları saymıyoruz. Biz okulumuzu okulun adıyla anılan saygıdeğer müdürüm Mustafa Dedebaş her programımıza teşrif ediyor. Sayın Müdürüm, hoş geldiniz. Bizleri yalnız bırakmadığınız için size şükranlarımızı sunuyoruz. Allah size sağlık sıhhat versin. Daha nice birlikte programlar yapalım. Yine aramızda çok değerli mezunlarımız var. Onları sayın sunucumuz takdim edecek. Ben programda Sayın Raif Erişen'in bin dokuz yüz pardon iki bin yirmi yılında Öğretmenler Günü dolayısıyla yazdığı bir metin vardı. Sayın Hocam burada. Onu okuyacaktı ama Sayın Hocam burada olduğu için kısa bir selamlama konuşması yaptıracaklar. Hocam okulla ilgili okulla ilgili anıları kendisi daha birinci elden dinlersiniz. Ben tekrar katılımlarınızdan dolayı sizlere Tüm öğretmen arkadaşlarım, öğrencilerim adına şükranlarımı sunuyoruz. Her zaman okulda bir yerinizin olduğunu bilerek sizleri değişik zamanlarda okulu ziyaret etmeye davet ediyoruz. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Sevgili müdürüm, teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer misafirler, ben kendimi tanıtmadım. Ben Muammer Eşsiz, Pendik Lisesi Eğitim Vakfı'nın başkan yardımcılığı görevini yapıyorum. bin dokuz yüz yetmiş üç yılı mezunuyum. Dolayısıyla bu sene bizim mezuniyetimizin ellinci yılı. İnşallah Boza Günü'nde bu ellinci yılımızı ellinci yıl mezunu diğer arkadaşlarımızla, bütün sınıflardan katılımlarla biraz daha canlı bir şekilde kutlamaya çalışacağız. Bilgi vermek istedim. Burada da gerçi ellinci yılını kutlayan arkadaşlarım var şu anda, sınıf arkadaşlarım, ama inşallah Boza Gecesi'nde bunu yapacağız. Evet, şimdi huzurlarınıza Vakıf Başkanımız, Pendik Lisesi Eğitim Vakfı'nın Başkanı sevgili kardeşim Binali Koç albayımı davet ediyorum.
Efendim hepiniz gerçekten okulumuza hoş geldiniz. Bu okul sizin okulunuz. Yani sizler sahip çıkacaksınız. Ben bu diye sahip çıkmaya çalışıyorum. bin dokuz yüz seksen birden mezun oldum. Burada benim tanıdığım hocalarım da var. Emekli olduktan sonra ahde vefa e, örneği göstermek için bu vakıf başkanlığını kabul ettim ve bir yıldır sizleri bir araya getirmek için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Bunlardan bir tanesi Boza Günü. Yine Profesör hocamız Raif Erişen Bey'in bir sistemi vardı iki bin yılında. Böyle bir gelenek vardı, artık o da yapılmıyor diye. Hemen o aklıma geldi ve müdürümün söylediği gibi Aralık ayının son haftasında Boza Günü konseptimiz var. Muhakkak buna katılın. Özellikle elli yılını dolduranlara teşekkür plaketleri veriyoruz. Peki niye teşekkür plaketi veriyoruz? Çok mu hizmet yaptılar diye düşünebilirsiniz. Evet, onlar elli yıldır Pendik Lisesi'ni temsil ediyorlar. Özellikle profesör hocalarıma C V'lerine baktığım zaman mezun olduğu lise Pendik Lisesi diye yazın, yazdığını görünce gurur duyuyorum. O yüzden gerçekten elli yılını tamamlayanlar büyük bir hizmet etmiş durumdalar. O yüzden onlara huzurlarınızda bir kere daha teşekkür ediyorum. Pilav günlerine gelince geleneksel halde yaz olduğu için herkes tatile çıkmadan hiç olmazsa gelsin, bahçede dolaşsın, sınıflarını gezsin, bir arkadaşlarını görsün diye bu da gelenek halinde bundan sonra daha büyük bir kampanya yapmak suretiyle yapacağız inşallah. Dediğimiz gibi biz aracıyız. Yani bunu biz yapmıyoruz, biz aracı oluyoruz. Lütfen herkes buna destek olsun.
Birbirlerimizi irtibat halinde olmanın en güzel yolu artık sanal ortam. Pelev nokta org nokta tr diye bir site kurduk. Lütfen onu takip edin. Yani pelev nokta org nokta tr'de bütün akademisyenlerimizi, sporcularımızı, müzisyenlerimizi, sanatçılarımızı, aklımıza gelen tüm arkadaşlarımızı orada paylaşacağız. En azından baktığınız zaman, aa bunlar da Pendik Lisesi'ymiş veya bir e, ihtiyaç olduğu durumda oradan kendisiyle irtibat sağlayabilirsiniz. Pilav dediğim gibi bir e, bahane, amaç hep beraber burada anılarımızı tazelemek, güzel bir ortam yaratmak. E, konuşacak çok şey var ama sizleri daha güzel hava aslında, serin de, sıcak da değil. Pilavlar da hazır. E, hepinize hoş geldin diyorum tekrar.
Buradaki herkes bir değer. Bir Pendik Liseli her şeyden önce. Herkes tek tek baksa zaten vakit yetmez. Onun için ben özet bile yapmıyorum. Ve bir plaketimiz var şu anda. Bu plaketimizi kendisine takdim etmek istiyoruz. Okulumuzda gerçekten bu sene çok büyük hizmetler veren bir e, Pendik Lisesi mezunumuz var. İstanbul Büyükşehir Belediye Baş Belediyesi Grup Başkan Vekilliği görevi. Sevgili Tarık Balyalı kardeşimi, benim aynı zamanda meslektaşım, bir mali müşavir. Onu huzurlarınıza davet etmek istiyorum. Müdürüm de burada.
Evet, biz e, gerçekten Tarık Bey'i bu sene tanıdık. Hem komşumuz hem bin dokuz yüz doksan yılında üç bin dokuz yüz seksen yediymiş numaranız galiba. E, üç bin dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz doksan yılında okulumuzdan mezun olmuş. Bu sene okulumuza e, maddi olarak fiziki mekanların geliştirilmesi bakımından çok çok e, büyük destekler oldu. Ben huzurunuzda kendi, tekrar kendilerine çok çok teşekkür ediyorum.
Şöyle hocam öne alabilir miyiz? Evet.
Herkese merhabalar. Hocalarıma çok teşekkür etmek istiyorum. Bizim üstümüzde çok emekleri var. Bizim üstümüzde bu kadar çok emeği olan bu okula, e, bu görevde bulunduğu süre içerisinde herhalde katkımız olmasaydı bu bizim ayıbımız olurdu. Yaptığımız her şey bizim görevimiz, yapamadığımız her şey eksikliğimiz. E, umarım daha fazla şeyler, daha fazla katkılar sunarız bu okula. E, bu okul çünkü çok uzun yıllardan beri Pendiklere hizmet ediyor ve bundan sonra da edecek. Görevde olduğumuz olmadığımız her süre zarfında bu okula hizmet etmek bizim görevimiz. Bizden sonra da başka arkadaşlar yapacaklardır. Çok çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Yapmışlar adına diyorum. Daha sonra öğretmenlerden burada görev yapmış bir öğretmenimizi alacağım. Sonra mezunlara döneceğim ama herhalde geçmişte müdürlük görevi yaparak Mustafa Dedebaş abimiz burada. Hocam sizi böyle alayım mı? Duygularınızı alalım hocam.
Burada duygulanmamam mümkün değil ki. Düşünebiliyor musunuz? otuz yıl bu kapıdan girmiş geçmişsiniz. otuz yıl. Bir fiil. Büyük bir bölümü idarecilik. Çok güzel öğrenciler yetiştirdik. Çok güzel günler geçirdik. Ben unutamam tabii Pendik Lisesi'ni. Fakat öğretmenliğin farklı bir yeri var. Bir sanatkar bir şey öğretir. Ama bizim ürettiğimiz çok çeşitli. Avukatı, doktoru, hakimi, subayı, bir sürü dalda adam yetiştiriyoruz, insan yetiştiriyoruz. Hele Pendik Lisesi'nin o güzelliği, bu havası, ben az gördüm mezunları ama daha çok olabilirdi, kalabalık olabilirdi. Buraya gelmekten keyif alıyorum, mutlu oluyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Sayın Müdürü zaten unutmam mümkün değil. Her defasında bana söylüyor, ben Edremit'ten geliyorum buraya. Sırf bugün için. Yine gideceğim tabii. Gönlüm hoş, çok güzel bir yuva. Nice güzellikler görsün herkes. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygıyla selamlıyorum.
Sevgili müdürüm teşekkür ediyorum. Evet, şimdi öğretmenler masamıza doğru dönüyorum. Görüş bildirmek, günün anlam ve önemine ilişkin geçmişten günümüze bir şeyler söylemek isteyen bir öğretmenimiz var mı acaba? İbrahim Hocam, o tarafta gelmek isteyen sizin masanızdan.
Merhabalar. Pendik Lisesi'ne yetmiş altı yılında geldim. seksen altı yılına kadar çalıştım. Ama o zamandan beri hiç irtibatımı bırakmadım. Hem arkadaşları hem de öğrencilerimi çok sevdim. İyi ki gelmişim. Şimdi de sizleri görünce çok seviniyorum, mutlu oluyorum. Böyle güzel çocuklar yetiştirdiğimiz için. Ama bugün biraz az öğrencimiz var burada şu anda. İnşallah bundan sonra bizim de imkanımız olursa daha çok öğrencimizi göreceğiz. Hepinize iyilikler diliyorum. Teşekkürler.
Sevgili hocam çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet, şimdi biraz önce sevgili müdürüm bir anıdan bahsetti. Onu canlı dinleyelim dedi. Mezunlarımız adına Profesör Doktor Raif Erişen Bey'i huzurunuza davet ediyorum. Bu arada efsane müdürlerimizden Ahmet Erişen Bey'i de rahmetle, saygıyla anıyorum. Ruhu şad olsun.
Buraya geç.
Hocam sana bir şey yok mu orada?
Yok yok.
Değerli konuklar, e, Pendik Lisesi adına konuşmak <clears throat> çok güzel, çok gurur verici bir şey. E, Benim için bu bahçenin e, bir özelliği var.
Oğlum biraz geri geri git.
Ben burada büyüdüm.
Arkayı niye yapıyorsun?
Benim babam Pendik Lisesi'nin kurucu müdürü Ahmet Erişen. E, bu okulda müdürlük yapmak üzere Pendik'e geldiğinde biz de onunla birlikte geldik. Aşağı yukarı üç yaşındaymışım, öyle zannediyorum. Onun için bu bahçede büyüdüm ben. Bu, bu okulun sınıflarında ve sonra da bu okulda okudum. Yani ortaokul birinci sınıfta girdim ve liseden bin dokuz yüz yetmiş iki yılında mezun oldum. Ee, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında mezun olduğum lise arkadaşlarımla hala çok iyi bir şekilde görüşürüm. Bu lisenin bize verdiği çok şey oldu. Her şeyden önce biz burada paylaşmayı öğrendik. Arkadaşlığı öğrendik. Kısacası biz burada, biz burada her şeyi öğrendik. E, hiçbir zaman unutmadık Pendik Lisesi'ni. Benim e, benden bir anı istedi arkadaşlar. E, bir anı istediler. Şöyle bir şey anlatmak istiyorum size. Biraz babamla ilgili bu. E, babam aslında Serez doğumlu ve İstanbul'da okumuş. İstanbul Erkek Lisesi'nden mezun olmuş. Sonra da İkinci Dünya Savaşı'nda gönüllü olarak Çanakkale'ye gitmiş. Bana anlattığı bir öykü vardı ve e, bu beni çok etkilemiştir. E, Çanakkale Savaşı sırasında, yani savaşın sonlarına doğru çok kayıp veriyor Türk ordusu ve e, gençler geliyorlar. Liseliler Taburu diye bir tabur oluşuyor. İstanbul Erkek Lisesi'nin, o günkü adıyla İstanbul Lisesi'nin son sınıf öğrencileri tümüyle savaşa katılıyorlar. Ve on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on beş gecesi bir hücum sırasında İngiliz ordusunun o savaşta ilk defa kullandığı bir makinalı tüfeğin karşısından e, hücuma geçiyorlar. Elleri o güne kadar silah tutmamış. Son sınıf öğrencilerinin tümü on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on beş gecesi şehit oluyor. Bu olay İstanbul'da duyuluyor. İstanbul Lisesi o zaman e, aynı zamanda bir hastane olarak da kullanılıyor. Yani sarıya boyamışlar karantina nedeniyle bombalanmasın diye. Geri kalan öğrenciler öncelikle bir kere and içiyorlar. Yani bunun öcünü alacağız biz diye ve bütün okulun pencere pervazlarını ve okulun sütunlarını siyah boyuyorlar. İstanbul Erkek Lisesi'nin siyah rengi öyle gelir. Sarı siyah rengi böyle gelir. Bu lise kurulduğu zaman babam, e, tabii bu okula bir renk seçilecek. Bunu özellikle dedi, bin dokuz yüz on beş, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on beşte şehit olmuş abilerim için bu okulun rengi dedi, sarı siyah olacaktır dedi. Pendik Lisesi'nin rengi sarı siyahtır değerli misafirler ve bu sarı siyahın altında yatan anlam da on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on beş gecesi şehit olan İstanbul Lisesi'nin son sınıf öğrencilerine atfedilmiştir ve bu anı bu okulda da bu şekilde yaşamaktadır. Ben bununla çok gurur duyarım. Onun için bunu sizinle paylaşmak istedim. Pendik Lisesi ile anlatılacak o kadar çok şey var ki bu duvarları, şu arkamdaki e, bizim e, beden salonu diye, arada konferans salonu diye bildiğimiz. Burada çok şeyler oldu. Burada çok iyi rock grupları. Mesela Saim abi olsun, e, davulcu. Noktalar ve Çakıl Taşları diye rock gruplarını hatırlarım küçüklüğümden. Ama bizim en çok gurur duyduğumuz bin dokuz yüz yetmiş yetmiş bir yıllarında İstanbul şampiyonu olan futbol takımımızdı. Onun elemanlarını burada görüyorum ben sevgili Enver'i. Mutlaka başkaları da var. Biz o takımla çok gurur duyduk. Ben bugün tuttuğum takımın yanında soranlara ben Pendik Lisesi'ni tutarım diye de söylerim. Ee, biz burada çok güzel şeyler yaşadık. Eminim bunları bütün sınıflar da bizden sonra devam ettirdiler. Şimdi de herhalde bu aynı şekilde devam ediyor. Burada olmaktan çok mutluyum. Her zaman Pendik Liseli olmakta çok gurur duydum ben. Ee, bu konuşmayı da bana verdiği için e, çok teşekkür ediyorum Muammer'e ve hepinizi saygıyla selamlıyorum efendim.